Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı 89, Temmuz 2021. Editör Burak Sarı. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çam Yücel. Web Sorumlusu Can Deniz Balkaya, Ramazan Derin. Web Teknik Destek Burak Sarı. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri Web e.engelsizerisim.com, E-posta eeehdergi@engelsizerisim.com, facebook.com/eehdergi, twitter.com/eehdergi. Merhaba dostlar. Yine dokunulmaz kabul edilen bir konunun üzerine gidiyoruz. Tedavi dayatması bizi olduğumuz gibi kabul etmemek mi? Bakalım Meral ne demiş bu konuda? Bir başka gerçekliğimiz de toplumsal sorunları duygusal bir tabakayla maskelemek. Burak Sarı'nın buna dair söyleyecekleri varmış. Tanımadığımız birisinin emekli olup olmamasına dair öneride bulunabilir miyiz? Bunu da Nurşen cevaplasın. Yolculuk sırasında tanımadığınız bir insana çocuğunu ben tutayım diyebilir misiniz? Karşınızdaki insan yeti farkı olan bir bireyse bu hadsizliği bile yaparsınız. İnanmayan Dilek'in yazısına baksın. Dostumuz Nuri Turhan tam burada söylenmesi gerekeni söylüyor. Kişisel alanıma dokunamazsın. Gülcan ise yine sesli betimleme peşinde. Göbekli Tepe'ye kadar gitti sonunda. Canan'ın muhteşem yazı dizisi devam ediyor. Bakalım görme engelli bir bebek ebeveynlerine bu ay neler anlatacak? Bilişim köşemizde mi ne var? Sizi şöyle Ramazan'a yönlendirelim. Bakalım ne hazırlamış bize. Şu güzelim yaz aylarında bu kadar yazı yeter. Biz gidip Ağustos sayısının hazırlıklarına başlayalım. Sayımızı okumayı ve paylaşmayı unutmayalım. Ağustos sayımızda görüşmek üzere.